Günaydın.
Günaydın, iyi pazarlar.
Teşekkür ederiz. Kutlu olsun bayramınız.
Teşekkür ederiz.
Birazcık evet az önce hocamızla da konuştuk. Birazcık buruk bir bayram geçiriyoruz aslında. Kaybettiğimiz sağlıkçılarımız, arkadaşlarımız var dedi.
Evet. Hı hı.
Ailelerimizden kaybettiklerimiz var dedi. Evet, buruk bir bayram ama yine de ben duygularınızı, hislerinizi almak isterim. Bu 14 Mart Tıp Bayramı öncekilere göre şöyle bir baktığınız zaman nedir o duygularınızdaki farklılık?
Diğer bütün tıp bayramlarında olduğu gibi bu tıp bayramında da aslında etkinliklerimiz devam ediyor bizim ama slogan olarak da kaybettiklerimiz kalbimizde bunu devam ettiriyoruz halen ve dediğiniz gibi sizlerin de çok buruk bir şekilde bu tıp bayramına
Önceki gün deyince sanki önceki günler çok hoştu manzara yoktu. Bunu da şey yapayım.
Şurada bak ya.
gidiyoruz ama
Vallahi çok sinirlendim
Ama
taleplerimiz halen var.
şimdi.
niye sinir oluyorsun Lütfen?
Kaybettiklerimiz için tabii ki hepimiz çok üzgünüz ama geride kalanlar için de yapılabilecek ve yapılması
Ben bu kadar iyilik yapıp da bunun üzerine bunu yapması ağrıma gidiyor.
O zaman bunu
Değil mi?
gereken çok fazla şey var.
bitireceksin. Neden?
Onun için de taleplerimiz dilimizde, kaybettiklerimiz yüreğimizde sloganıyla bu tıp bayramında diğer sağlık meslek örgütleriyle beraber
Ha, evinin bilmem nesine kadar, borcuna kadar yardımcı olup da kalkıp hani
Sana akıllanmıyorsan insanlara gereksiz
etkinliklerimizi sürdürüyoruz.
Etkinlikler dediniz. Ne gibi etkinlikler var acaba bugün?
konusunda akıllanmıyorsun.
Konferanslar var. Hastanenin önlerinde basın açıklamaları yapmaya başladık geçen haftadan bu yana. Geçen cuma Ankara'da, İzmir'de, İstanbul'da, Türkiye'nin dört tarafında yapıldı bu etkinlikler.
yani biz bir insana da dost bilelim dedik. Evimizi alıyoruz, ediyoruz.
Hastane önlerinde kaybettiklerimizi andık.
O da bize kazık atmasın değil mi? Yani
Kaçıncı cümlem bu? Kaçıncı kişi için kaçıncı cümlem?
Ve bir basın açıklamamız var sağlık emek meslek örgütleriyle beraber.
Hı?
Biraz da bu tıp bayramının şöyle de bir özelliği oldu. Pandeminin birinci yılını devirirken bir yıllıkta bir değerlendirme yaptığımız, bu bir yıllık değerlendirmede de ne gibi sorunları yaşadığımız, halen hangilerinin devam ettiği ve çözüm için ne gibi önerilerin olması gerektiğiyle ilgili önerilerimizin de yer aldığı bir basın açıklamamız var.
Hı hı. Peki öneriler var. Taleplerimiz dediniz. Taleplerimiz hala geçerli dediniz.
Hı hı.
Taleplerde neler var? Sağlıkçılarımız ne istiyor?
Yani sağlıkçılarımızın aslında bugün istediği bir şey değil. Şöyle bir yanlış anlama var. Bunu da gerçekten çok üzülerek izliyoruz. Sanki pandemi var ve bizler pandemi koşulunda sağlık çalışanları çok olağanüstü durumlarda çalıştılar ve bunun için biz bir şeyler istiyormuşuz gibi.
tamamını istiyorlar değil mi?
Hayır, bunlar bizim temel ihtiyaçlarımızdı, temel
Evet, evet.
Elbette.
gereksinimlerimizdi. Yıllardır bir 3600 ek gösterge var verilmeyen, özlük haklarında iyileştirmeler var. Ve ciddi bir şekilde hastanelerde yönetim baskısıyla karşı karşıyayız, mobbinglerle karşı karşıyayız. Hemşirelik adına konuşacağım, hemşirelik üzerine konuşacağım çünkü diğer sağlık disipliniyle ilgili temsilci arkadaşlarımız olacak ve kendi sorunlarını dile getirecekler. Eğitimle ilgili sorunlarımız var, devam ediyor gerçekten bu doğrultuda. Ve bizim buradaki yola çıkarkenki sorunları dile getirirkenki amacımız da şu, biz toplum sağlığını Geliştirmek ve yükseltmek için nitelikli bir bakım sunmak istiyoruz. Ve nitelikli bir bakımı halkımızın almasının önünde bazı engeller var. Hastanelere gittiğinde insanlar alabilecekleri en üst düzeyde hemşirelik bakımını almasının önünde bazı engeller var. Bu engellerle biz yıllardır mücadele ediyoruz. Pandemi döneminde de bu engellerimiz devam etmeye başladı. Nitelikli hemşirelik bakımının olmazsa olmazı nitelikli hemşirelik eğitimi, nitelikli hemşirelik eğitimiyle ilgili ciddi sıkıntılarımız var. Biz halen feryat figan bağırıyoruz. Veteriner hocalarla, biyolog, kimyager hocalarla hemşirelik fakülteleri dönmez, hemşireliği yalnızca hemşirelik mesleğinin sahipleri öğretebilir diye ama bunu halen anlatabilmiş değiliz. Pandemi dönemi çok ironik bir döneme denk geldi. Bunu tekrar tekrar söylüyorum çünkü halen pek çok vatandaşımız bilmiyor, halk da bilmiyor. 2020 yılı hemşirelik yılıydı, Dünya Hemşirelik yılıydı ve Dünya Sağlık Örgütü bütün dünyaya bir çağrıda bulunmuştu. Hemşirelik mesleğinin dünya sağlığını geliştirme ve yükseltmede ne kadar kritik konumda olan bir meslek olduğunu tanıma, fark etmeyle ilgili bir yıl olmasını dilemişti ve bu yılda pandemi patladı. Ve bizler hayatımızın hiçbir döneminde olmadığı kadar hemşirelerle ilgili bilgi sahibi oldu toplumumuz. Ve hiç karşılaşmadığı kadar hastane ile hizmetle karşılaştı. Ve bu dönemde de hemşirelik hizmetlerinin özellikle yoğun bakım gibi özellikli birimlerde ne kadar önemli olabildiğini gördük. İyi bir hemşirenin verdiği hizmetin ne kadar hayat kurtarıcı olabildiğini gördük. Çünkü Covid şöyle bir enfeksiyon ki tedaviden belki çok daha fazla bakımın ön plana çıktı. Ve bu hastalığa yakalanan hemen herkesin bakım ihtiyacının olduğu bir hastalık ve böyle bir durumda da bu bakım ihtiyacını biz hemşireler arasında çok yaygındır, bütüncül deriz. Hastanın bedeniyle, ruhuyla, sosyal yaşantısıyla bu hastalığın açtığı yaraların hepsini kapatacak düzeyde, bütün etkilenmelerini en aza indirecek düzeyde hemşirelik bakımı verilmesi gerektiğine inanırız hep ama yıllardır bu bakımı istediğimiz bütüncül düzeyde sürdürmekte bazı sorunlar yaşadık. Pandemi dönemi umarım bunların fark edilmesi için bir fırsat olur dedik ama maalesef çok da fark edildi mi? İnanın biz çok fark edildiğini görmedik. Çünkü biz hemşireler olarak bu yılda da çok fazla görünmez hissettik kendimizi. Sesimizi duyurma konusunda ciddi sorun yaşadık. Böyle bir zor bir yıl geçirdik gerçekten ve bütün meslektaşlarımız diyorlar ki umarım gördüğümüz en kötü günler bunlardır. Çünkü gerçekten özellikle ilk dalgada bir şekilde biraz daha iyiydi, her şey kontrol altındaydı ama Ağustos ayından başlayan ve sonbahara damgasını vuran ikinci damgada gerçekten çok zor şartlarda çalıştık.
Hastalarımızın çok zor şartlarda olduğunu gördük.
Az önce Hakan hocamız şöyle bir ifade kullandı.
Orada var mı hafta sonu
Hı hı.
Şimdi İtalya bir kez daha kapanıyor ve İtalya'nın bir kez daha kapandığını görünce dedi gerçekten korkuyorum dedi.
gelen? Işıl'da cumartesi pazar
Çünkü aynı dönemde Türkiye'de de o ilk dalga başlamıştı.
Evet.
O dönem aklıma geliyor dedi ve evet mücadele ediyoruz ama artık yorulduk dedi.
Kiliseye falan değil.
Değil mi?
Bahar yaklaşıyor,
Artık yoruldu. Sağlık çalışanlarımız yoruldu ki sokakların görüntüsünü getiriyoruz ekranlarımıza.
Kesinlikle. Hı hı.
Böyle bir rehavet de başladı.
Hı hı.
Siz o rehaveti nasıl yorumluyorsunuz sağlık çalışanları olarak?
Sağlık çalışanları olarak gerçekten bu rehavet yani yapılamayacak bir şey mi?
Bulabilirsin, izini bulabilirsin. Orada bir şey yoktu, izin yoktu.
Kısıtlamalar çok zor, bütün hayatımızı engelledi, bütün dünyada travma olarak yaşanıyor ama işin diğer ucu da eğer bu rehavete kapılırsak neler olabileceğini biz bu sonbaharda gördük.
Laboratuvardan ayrılanlar var bazıları. Sonra onlar imar olan bir yer genellikle. Hı hı.
Gerçekten hemşireler olarak gördük ve birçok meslektaşımızın söylediği, Türkiye'nin dört bir tarafından meslektaşlarımızla biz sürekli iletişim halindeyiz.
Diyeceğim, senden geçti. Yakın arkadaşım var mı?
İlk dalgadaki hasta profili değildi sonbaharda karşılaştıklarımız.
Bunlar biraz döküntüler oldu da. Bunlar olanlar çıkmışlar.
Çok daha ağır hastalardı. Ve sistematik sorunları dediğimiz işte kalp, şeker, tansiyon, böbrek gibi diğer altta yatan problemleri de çok tetiklediği ve neyi tetikleyeceği de çok belli olmadığı için bu hastalık çok ağır atlatıldı, çok fazla kayıplarımız oldu ve bu kayıplar, bizler de insanız ve bir cana dokunuyoruz.
Söyledi kendisi. Öyle de şey olmuş yani içinde at parayla götürelim bir ben yakın yakınmıştım falan ama bir hafta, bir hafta geçti.
Bakım verdiğimiz hastaların kayıpları, hasta yakınlarıyla ilişkileri, bunlara şahit olmak bizim için de çok yıpratıcı bir deneyimdi.
Yani cuma için sonra arkasında başladı. Ben de falan bekliyorum.
Fiziksel olarak da gerçekten çok tükendi sağlık çalışanları.
Ben de götüreceğim ama hani
Ve ben pek çok meslektaşımdan şunu duyduğumu biliyorum.
Evet.
ama
Keşke Covid olsam, 10 gün yatsam, dinlensem şu halimden.
burası
Yani diler oldular. Covid olmayı dileyen meslektaşlarım oldu bu dönemde.
yok, değil,
Artık böyle talepler bile gelebiliyor diyorsunuz. Peki son olarak size şunu da sormak istiyorum. Şimdi hiç istemediğimiz görüntüler keşke gerçekleşmese, keşke olmasa ve biz de ekranlarımıza taşımasak. Ama dönem dönem sağlıkçılarımıza şiddet görüntülerini maalesef ekranlarımızda paylaşıyoruz.
Hı hı.
Doktorlarımıza, hemşirelerimize ve diğer tüm sağlık kademesindeki personellere şiddet görüntüleri geliyor. Burayla ilgili nasıl talepler var? Yani ne gibi eksiklikler var? Neden kaynaklanıyor bu?
Yani halkımıza belirli mesajların verilirken daha dikkatli olunması gerekiyor. Yani bizim toplumumuzda şiddeti biraz özendiren bir algı oluşmaya başladı son yıllarda. Yine biz yıllardır yaptığımız açıklamalarda diyoruz ki şiddet bir toplum sağlığı sorunu. Bu yalnızca hemşire, yalnızca sağlık çalışanı değil. Biz bunun en uç noktasını yaşıyoruz ama toplumumuzda şiddet ciddi bir sorun ve artık bunu kabul etmemiz gerekiyor ve bununla ilgili ciddi bir adım atılması gerekiyor. Sosyolojik temellerinin üzerine gidilmesi gerekiyor, incelenmesi gerekiyor. Bizim yaptığımız çalışmada hemşirelerimiz pandemi döneminde %60'ından fazlası şiddete maruz kaldığını söylediler. Hani biz şiddet dediğimizde yalnızca işte duvarları vuran, kıran, hatta travma tahtalarıyla sağlık çalışanlarının kendilerini korumak zorunda kaldığı görüntüler ya da sahneler gözümüzün önüne geliyor ama 24 saat çalışmak zorunda olduğunuzu düşünün ve 24 saat boyunca tuvalete dahi gidemiyorsunuz. Ve içeriye girdiğinizde hastanın ve hasta yakınının hakareti ve bağırışlarıyla karşılaşıyorsunuz. Bu durumda da meslektaşlarımızın söylediği şey, bütün enerjim tükeniyor, hiçbir şey bitirmiyor beni. 24 saat boyunca çalışıyorum ama hastadan aldığım, hasta yakınından aldığım bu hakaret içerikli sözel şiddet bütün enerjimi, gücümü, her şeyimi yerle bir edebiliyor o an diyorlar. Bizim çalışma motivasyonumuzu da çok fazla etkiliyor gerçekten. Fiziksel olarak da kendimizi güvende hissetmiyoruz. Hatta can sağlığı açısından da kendimizi güvende hissetmediğimiz ortamlarda çalışıyoruz. Şiddet yasası çıkarıldı ama bizim istediğimiz gibi çıkarılmadı. Buna yönelik düzenlemelerin de bir an önce gerçekleştirilmesi gerekiyor.
Bu konuda sizin istediğiniz ne?
Özellikle şiddet yasası ile ilgili bizim talep ettiğimiz kısımlarda eksik olan yerleri Türk Tabipler Birliği de Türk Hemşireler Derneği de basın açıklamalarıyla biz gönderdik, şey yaptık, açıkladık.
Çünkü daha dün bir aile hekimimizin bir açıklaması vardı. Aile hekimimizin röportajından aklımda kalan cümleler şu. Doktorumuz gülerek anlatıyordu aslında o anda ama dedi ki yani hani çok sert tepkilerle karşılaşabiliyoruz. Gülsek mi ağlasak mı bilemiyoruz. İşte bir amcamız geliyor gelini için doğum kontrol ilacı yazdırmaya çalışıyor. Bir teyzemiz geliyor eşi için prostat ilacı yazdırmaya çalışıyor. Veya işte kuşu için göz damlası yazdırmak isteyenler var. Kedisine köpeğine ilaç yazdırmaya çalışanlar var. Biz hayır dediğimizde yazmadığımız zaman hem sözlü hem de fiziksel olarak bir tepkiyle karşılaşıyoruz dedi. Mesela böyle tepkiler vardı. Sizin yaşadığınız var mı bu tarz olaylar veya çevrenizde?
Gerçekçi olmayan beklentiler tabii ki var. Yani ne istediğini de istediği şeyin olup olmadığını çok bilemiyor insanlar ve siz vatandaşa sürekli olarak hastaneye gideceksiniz ve her şey tamamen sizin emrinizde, hizmetinizde olacak dediğinde bunu anlatamıyorsunuz. Özellikle yoğun bakımlarda ve acildeki meslektaşlarımız bu konuda çok sıkıntı yaşayabiliyorlar. Halkımız acile gidiyor ve acil enfekte bir ortam olduğu için de bir an önce işini bitirip gitmek istiyor. Ama acile gitme nedenlerine baktığımızda da poliklinik hastalarının acilde yeşil alanlar dediğimiz ilk başvuru basamağını tamamen kapladığını düşünüyorsunuz. İşte ben 2 aydır çocuğumun yanındaydım da artık eve döneceğim, onun için ilacımı yazdırmak için gittim diyen acil kapısında hastalarımız olabiliyor gerçekten. Sevk sistemiyle ilgili olan problemler ve de sevk sisteminin işletilmemesinin nedeni acilde bir basınç oluşturabiliyor. Yoğun bakımlarda aynı şekilde Covid nedeniyle kısıtlama önlemlerini devam ettirmekte ciddi zorluk yaşayabiliyoruz. Tabii ki onların da canı endişeleniyorlar ama böyle bir durumda hasta yakınını Covid olan alana alamıyoruz. Alamadığımız zaman hasta yakınından tepki ortaya çıkabiliyor gibi.
Peki. Çok teşekkür ederim Sayın Özbaş. Bir kez daha bayramınızı kutluyorum. Umarız yaşadıklarımız bunlarla sınırlı kalır ve gelecek önümüzdeki günler çok daha güzel olur. Umduğumuzdan güzel olur.
Biz çok teşekkür ediyoruz. İyi yayınlar hepinize. Ve iyi pazarlar tekrar.
Teşekkür ederiz. Teşekkürler.